SERIESGAMER TV'den herkese merhabalar. Bugün yeni bir içerikle karşınızdayım. Bundan sonra böyle her gün de olabilir, 2-3 günde bir de olabilir ya da haftada bir de olabilir. Emin değilim. Gördüğüm oyun haberlerini size sunmak istiyorum. Yani bu videomuzda, bu içeriğimiz böyle bir şey olacak. Oyun haberlerini. Bunu yapmayı düşünüyordum. Ancak montaj konusunda çok fazla iyi olmadığım için yapmak istememiştim ama şu anda bir tık daha iyi montaj konusunda öğreniyorum. Bir arada kendime bakıyorum. Arada diğer tarafa baktığımda görebilirsiniz. Oradan telefonuma bakıyorum çünkü telefonuma yazdım bu oyun haberlerini. Oradan size göstereceğim. Böyle bir düşüncem var işte. Şunu söyleyeyim. Dün akşam PlayStation'ın bir sunumu vardı ama ben onu sunuma katılamadım. Saat 1'deydi. Yarım saatlik bir sunum vardı ama ben ona katılamadım. Ben onun özetine bakıp YouTube'dan özetine bakabiliyorsunuz bu arada. Eğer size bakmadıysanız girip şu anda bakabilirsiniz. Özetine bakıp ondaki şeyleri alıp size pazartesi günü sunum yapacağım. Yani size anlatacağım onlardan olduğunu. Hafta sonunda gördüğüm başka oyun haberleri olursa bunları da size pazartesi günkü bölümde söyleyeceğim zaten. Şimdi o zaman ilk haberimize geçiş yapalım. Evet, şu anda gördüğünüz üzere Sega'nın yaptığı bir oyun var. Sonic Frontiers. 5 ay önce filan sanırsam duyuruldu ama oynanış videosu yayınlandı şu anda. Açık dünya bir oyun olacak kendisi. Nasıl bir şey olacak gerçekten merak ediyorum ben de aslına bakarsanız. Daha fazla haber de gelir. Ve bu 2022'nin yaz döneminde çıkacak dediler. Ve yaz dönemine girdik aslında. Yani ama tam bir çıkış tarihi verilmedi. Belki PlayStation'ın akşamki sunumunda verilmiş olabilir. Ama dediğim gibi bakmadım ben ona. Yani şu anda bir bilgimiz yok tam olarak ne zaman çıkacağına dair. Ama yaz dönemi dendi 2022'nin, ertelenebilir belki. Sonbahar dönemine belki ertelenebilir. Tam emin değilim ama öyle dendi. Xbox Series XS, PlayStation 5 ve 4, Xbox One ve bilgisayar için çıkacak. Nasıl bir şey olacağını gerçekten merak ediyorum. Açık dünya çünkü. Açık dünyada Sonic'i kontrol etmek güzel olabilir. Hiç sevmeyebiliriz. Yani şu an çok aradayım. Ama dediğim gibi bakılacak bir oyun bence. Böyle bir en azından göz atırır, beğeniriz de oynanır tabii ki de. Ben de bu arada sizinle birlikte izliyorum bu videoyu. İzlememiştim. Şimdi bir sonraki haberimize geçiş yapalım. Evet, diğer oyunumuza birlikte geldik. Şimdi bu oyun aslında telefonlarda olan bir oyun. Mobil oyun yani. Adı da Monument Valley Panoramic Edition. Normalde adı Panoramic Edition değil, Monument Valley. Bu bilgisayar için çıkıyor şu an. Zaten siz de görüyorsunuz. İki oyunda çıkıyor. İki tane oyunu var. İkisi de şu anda bilgisayar için çıkmak için hazırlanıyor ve yakın bir tarihte çıkacak. 12 Temmuz'da çıkacak. Yani oyun benim bildiğim kadarıyla mobilde gerçekten tutulan ve sevilen bir oyun diye biliyorum.
Bakalım nasıl olacak bilgisayarda bunu oynamak. Yani ben oynamadım açıkça söylemek gerekirse mobilde ama denenebilecek tarzda bir oyun olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben böyle bulmaca tarzı şeyleri severim. Oyunlarda bunlara kafa yormayı da severim. Bu da o tarzda bir oyuna benziyor. Dediğim gibi denenebilecek bir oyun. Tekrardan söyleyeyim, 12 Temmuz'da çıkış yapacak. Öyle dendi yani. Ve yapılacaktır da büyük ihtimalle yani çok. Zaten Android'de de iOS'ta da var. Mobil için olan bir oyun. Bunu Panoramic Edition olarak bu şekilde görüş açısı olarak, yani panoramik bir görünüş açısı olarak satışa sunulacak. İlk tek tek de alabiliyorsunuz. Collection paketi de var. Onu da alabiliyorsunuz. Collection paketi satın alın. Çok pahalı bir şey olacağını düşünmüyorum. Çünkü zaten ya da hiç almayın. Mobilden oynayın. Bu şekildeydi ikinci haberimiz. Bir sonraki haberimize geçiş yapalım. Bir diğer haberimiz için görüyorsunuz zaten Nintendo Switch için bir oyun. Pokemon Scarlet and Violet diye bir oyun duyurulmuştu. Ve bu oyunun çıkış tarihi açıklandı şu anda. 18 Kasım'da çıkacağı söyleniyor Pokemon oyunu. Nintendo Switch'te olacak sadece. Eğer Nintendo Switch'iniz varsa ve Pokemon'u seviyorsanız alabilirsiniz. Ben de Nintendo Switch yok. Pokemon oyunlarına çok fazla bayılmam. Yani Pokemon Go'yu da mesela, telefondaki Pokemon Go'yu da mesela oynamadım hiç. Dediğim gibi çok fazla bayılmam. Eskiden Pokemon seyretmeyi severdim. Evet. Ama şu anda o kadar fazla ilgimi çektiği söylenilmez. 18 Kasım'da çıkıyor. Açık dünya olacakmış yine. Açık dünyada Pokemon'ları toplayıp kavgaya girişeceksiniz diyeyim. Co-op'ta oynama imkanı olacakmış bu arada. Onu da söylemek gerekir. Co-op olarak arkadaşlarınızla oynarken eğlenebilirsiniz diye düşünüyorum. 4 kişiye kadar destekleyecek yani. Gerçekten o zaman eğlenebileceğinizi düşünüyorum. Siz Pokemon oyunlarını seviyorsanız satın alabilirsiniz. 18 Kasım'da tekrardan söyleyeyim. 18 Kasım'da oyun çıkacak Nintendo Switch için. Şimdi bir diğer haberimize geçiş yapalım. Evet, şimdi gelelim bir diğer haberimize. Bir diğer haberimizde gösterecek bir şey bulamadım. Belki şuraya bir yerlere resim koymuşumdur montaj sırasında. Bir diğer haberimiz Tekken 7, Tekken serileri arasında en çok satan oyunu unvanına kazandım. Toplam olarak 9 milyon adet satmış Tekken 7. Bundan öncesinde birinci sırada en fazla satılan Tekken oyunu olarak Tekken 3 vardı. Ve o da 8,5 milyon satmıştı. Ardından hangisi Tekken 5 sanırsam peşinden geliyordu. Tam emin değilim. Ondan içim şey o da 8,2 milyon. Yani Tekken 5 sanırsam o da 8,2 milyon gibi bir satış rakamını yakalamıştı. Ama Tekken 3'ü geçememişti. 25 yılda Tekken 3 en fazla satın alınan Tekken oyunuydu. Ama bu durum Tekken 7 ile birlikte değişti. Toplam olarak Tekken oyunları ne kadar satıldı derseniz ise 53 milyondan daha fazla sattı.
Tekken seri halinde 53 milyondan fazla sattı bütün Tekken oyunları yani. Şimdi diğer bir haberimize geçiş yaparım. Evet, diğer haberimiz için de aynı şey geçerli. Buralara bir yerlere şeyi koyacağım. Resim koymuş olurum. Diğer bir haberimize bildiğiniz üzere ben de yapmıştım zaten videosunu. Epic Games bir indirim dönemi başladı. Epic Games'e bir indirim dönemi başladı. Ve bu indirim döneminde ilk hafta Borderlands 3 hediye edilmişti. İkinci haftada da BioShock Collection Edition verilmişti. Ve bu haftada Wolfenstein The New Order şu anda ücretsiz şekilde Epic Games Store'dan şu anda ücretsiz bir şekilde kütüphanenize ekleyebilirsiniz. Epic Games'in bu orayı gerçekten de çok iyi, yani öyle söyleyeyim. Yani adamlar oyuncular için uğraşıyor gerçekten, onu söyleyebilirim. Gamerlar için uğraşıyor gerçekten. Bu durumu takdir ediyorum açıkçası. Bazen tabii böyle düşük yapım oyunlar veriyorlar. Hatta daha çok düşük yapım veriyorlar. Normalde de hep perşembe günleri verdikleri için düşük yapım veriyorlar ama böyle indirim dönemlerinde veriyorlar. Böyle büyük yapım oyunlar veriyorlar. Buna gerçekten takdir ediyorum. Bayağı güzel oyunlar verdi. Ne verdi mesela? GTA 5 verdi, Vampire verdi. Başka ne var? Borderlands şu anda, Wolfenstein filan gerçekten bu durumda iyiler ve bu arada ben de aldım. Onu da söyleyeyim. Bu şekildeydi oyun haberlerimiz. Şimdi son kısma geçiş yaparım. Evet, gördüğüm ve benim böyle dikkatimi çeken oyun haberlerini sizin için toparladım ve size anlatmaya çalıştım. Yanlışlık yapmış olabilirim bu video çünkü ilk defa böyle bir şey yapıyorum. Yani geçen yeni bir içeriğe başlamıştık bildiğiniz üzere, şey içeriğiydi o. Filmleri böyle eleştirdiğim, incelediğim bir içeriğe başlamıştık. Bildiğiniz gibi onu da mesela da ilk defa yaptığım için ilk bölümde hatalar yapmış olabilirim mesela. İkinci bölümde de yapmış olabilirim. Çünkü tam benim alanım o değil yani normalde. Ben sadece normal bir izleyici olarak size gördüğümü anlatıyordum. Burada da şu anda yani oyunlarla içli dışlıyız. Full takip ediyoruz hep yani tabii ki de. Ama ilk defa bu şekilde sizler için böyle bir oyun haberlerini anlattığım bir şey içerik yapıyorum. Yani bunda hata yapma imkanım çok yüksek. Yani diğerlerinde daha rahat oluyorum. Böyle oyun oynarken konuşmada olsun, oyun anlatmada olsun ama böyle şeylerde çok fazla rahat olamıyorum. Çünkü hata yapmak da istemiyorum açıkçası söylemek gerekirse ama yapmışsam da kusura bakmayın diyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz lütfen beğenmemeyi unutmayın tabii ki de. Kanala abone olup yandaki zil butonuna basmayı lütfen unutmayın. Şöyle. Yandaki zil butonuna lütfen basmayı unutmayın. Ve de yorumda yazın. İçeriği sevdiniz mi? Bir hatam var mı? Varsa ne? Bunları lütfen aşağıya yazın. Bir sonraki böyle oyun haberleriyle ilgili videomda bunları düzeltmeye çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.